Tekrar hoş geldiniz. Çok hızlı ünvanları ve ne yaptığımızı şey yapabilirsek, Kerim senle başlayalım.
Evet. Kerim Figanioğlu, Game Designer, Product Manager'ım Ruby'de. Yaklaşık 4 yıldır çalışıyorum.
Korhan Çabalar, Head of Growth olarak 2 yıldır Ruby Games'e çalışıyorum.
Merhaba, ben de Ruby Games'in eski kurucusu, yeni CEO'suyum. Development tarafında daha çok vakit geçiriyorum. Marketingde de arada dürtüyorum Korhan'ı.
Selamlar, ben Ahmet. Oyun geliştirme ekip lideriyim. 2 yıldır da Ruby'de çalışıyorum.
Süper. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu panelde biraz ürün, biraz pazarlama, biraz da genel sektör hakkında konuşacağız aslında. Ondan sonra çok ufak bir soru cevap da yaparız. Korhan, ilk soru sana. Hyper casual oyunları yayınladıktan sonra hızlı bir büyüme için nasıl bir pazarlama süreci izlenmeli?
Ya aslında bizim de bu çok tartıştığımız bir konu kendi içerimizde. Aynı zamanda networklerle de çok konuşuyoruz. İyi bir scale nasıl yapılır? İyi bir başlangıç scale'inden sonra nasıl oyunu kar durumuna çevirmeliyiz şeklinde. Fakat bizim burada tartıştığımız networklerle de konuştuğumuz, yani diğer stüdyolarla konuştuğumuzda fikir birliğine vardığımız en önemli konu scale başlamadan önceki hazırlık dönemi. Örnek olarak mesela oyunun yapılmasına, bu oyunu yayınlayacağımıza kararını verildikten sonra ve bunu birinci gün olarak adlandırırsak o günden 30. güne kadar, yani bu oyun geliştirme sürecini düşünürsek oradaki creative, yani birinci günden itibaren başlayan aslında eforlar. Bunlardan en önemlisi tabii ki de creative. Yani bizim söylediğimiz hep şey şu: İstediğiniz kadar iyi growth manager'larınız olsun ama iyi bir creative'iniz yoksa scale döneminde belirli bir süre harcayıp daha sonra çok dramatik bir şekilde spendiniz düşer ve büyüyemezsiniz. Bizim için bu yüzden en önemli şey creative. Birinci günden itibaren buna başlıyoruz. İyi bir creative bulduktan sonra tabii ki de onun iterasyonları. Burada creative'i aslında test ederken sosyal networklerde, performans networklerinde de testler yapıyoruz. Önemli olan bu launch creative'lerinin bulunması. Ondan sonra bunlar emin olduktan sonra tabii ki de bir yandan aynı zamanda product ekibiyle de toplantılar yapıyoruz. Oyun geliştikçe aynı zamanda oyun içeriğini de alıp kreatif testleri yapıyoruz ve en iyi 4 tane kreatifimizi buluyoruz. Tabii bu arada biz tabii testler yaparken, oyun da gelişirken aynı zamanda retention metriklerini, işte kullanıcılar oyunun içinde nasıl bir flow takip ediyorlar vesaire belirlerken de bir aslında LTV estimation'ı oluşuyor. Bu LTV'ye göre de bidimizi belirliyoruz. Burada da aslında olay growth stratejisine giriyor. Burada 30. güne geldiğimizde biz launch gününde Bizim bütün kreatiflerimiz, kampanyalarımız aslında hazır biçimde bulunuyor. Ve burada buna başlarken tabii ki de bidimiz çok önemli dediğim gibi. Break-even noktası vesaire bizim aslında scale gününde hepsi belli olmuş oluyor. Buna göre kampanyaları açıyoruz. Tabii ki de bu kampanyaları açma sırası var. Aslında biz scale'e başladığımız gün ya da bir hafta öncesinde bu oyunun zaten ilk 10'a gireceğini, 20 ile 50 arasında mı takılacağını yoksa 50 ile 100 arasında mı olacağını zaten biliyoruz. Yani tahmin edebiliyoruz. Ona göre de zaten stratejimizi yapıyoruz. Yani ne kadar bid basacağız, nerede ne kadar harcayacağız, sosyallerde başlayacağız fakat sosyallerde işte bir iki ay sonra biliyorsunuz scale düşüyor. Ondan sonra performans networklerine nasıl gideceğiz? Aslında bunların hep stratejisi belli olmuş oluyor. Buna göre de kampanyaları başlatıyoruz. Fakat aslında son 4-5 aydır aslında en önemli konulardan bir tanesi de burada mediation savaşlarının <laughs> başlaması. MoPub'ın kapanmasıyla beraber biliyorsunuz ironSource ve AppLovin Mediation özellikle çok büyük yani oyuncular mediation sektöründe. Dolayısıyla hangi mediation'ı seçeceksiniz? Bu mediation'ı seçerken diğer şirketi aslında politik anlamda da kaybetmemek lazım. Onları da beklentilerinizi belirtmemiz lazım. Ya bu gibi bütün konuları aslında bir checklist şeklinde biz hazırlayıp buna göre başlıyoruz. Daha sonra başladığımızda da ilk başta biliyorsunuz bidler yüksekten başlıyor. Dolayısıyla oyun ilk dönemde bir zarara uğruyor. Ve ondan sonra başa baş noktasına gelip ondan sonra karlılık dönemine geçiyoruz. Burada da dediğim gibi şirketin stratejisi de çok önemli. Yani profite mi odaklanıyor, o zaman revenue'ye mi odaklanıyor? Tabii ki de profit bir business anlamında en önemli şey. Fakat bazen bazı şirketlerin oyuncu hacmine de odaklandığı durumlar oluyor. Ona göre böyle genel bir sürecimiz var yani oyun scale döneminde.
Valla bayağı detaylı oldu. Umarım notlar alınmıştır diye düşünüyorum. Güzel, teşekkürler Korhan. Kerim, ikinci soru sana. Sürekli fikir üretim halinde olan firmalar nasıl inovatif kalmayı başarıyor?
Şimdi sürekli farklı farklı oyunlar deneyen şirketler demek aslında bir nebze hyper casual yapan şirketler diye düşünebiliriz bunu. Tabii ki farklı oyun şirketleri de sürekli prototip yapıyor ama en belirgin bu sektörde en hızlı prototipleme, yeni oyun çıkaran herhalde sektör hyper casual'dır. Biraz daha bu bazda konuşacağım özellikle. Hyper casual kısmında o kadar çok oyuncu var ki, yani bu oyuncudan kastım oyunu oynayan kişiler değil, yani hyper casual sektöründe olan oyuncular, oyun yapan şirketler, o kadar çok şirket var ki siz aklınıza ne gelirse gelsin, ne fikir gelirse gelsin bunu sizden belki bir ay önce, belki bir sene önce başkaları düşünmüş, belki de yapmış bile olabiliyor. Ama orada öne çıkacak olan şey aslında bir fikrin execution, yani bu fikrin ne kadar Gerçeğe işte ne kadar güzel geçirebildiği, ne kadar eğlenceli halde yapılabildiği. Bunun yanı sıra tabii yeni fikir sürekli bulmak çok kritik bir konu. Yeni fikir nasıl bulabiliriz diye bir internete yazdığınızda zaten ilk karşınıza çıkacak olan şey nedir? Ideation teknikleridir. Biz de işte yaptığımız süreçler, kendimizi süreçlerimizi geliştirmeye çalıştığımız zaman bu tekniklere başvuruyoruz aslında. Bunun için işte scamper dediğimiz teknikler var. İşte bir fikri alıp farklı farklı süreçlerden geçirip onlarca fikre çevirme gibi, işte brainstorming, işte random kelime bulup onlardan işte random fiiller bulup bunlardan oyun çıkarma gibi yüzlerce çeşitler ve teknikler var. Aslında inovatif kalmanın en önemli, en güzel yollarından biri bu ideation tekniklerini kullanmak ve bunlara sürekli farklı teknikleri denemek. Ama bu hyper casual sektöründe benim en beğendiğim şeylerden biri, market o kadar geniş ki her türlü çatlağa rastlayabilirsiniz. Yani her türlü abuk sabuk bir oyun yapmak istediğinizde bunun bir kitlesi bulunabiliyor. O yüzden ya aklınıza gelebilecek her şey oyun. İşte şimdiki çıkan simülasyon oyunlarına baktığınızda her şeyin simülasyonu yapılabiliyor. İşte gidip biz mesela Football Life diye bir oyun yayınladık 2 hafta önce. Bir Amerikan futbolcusunun hayatını yayınladık. Bu herkesin ilgisini çekmeyebilir. Ama market o kadar geniş ki bu kadar spor alanında olan ve niş bir konu olan bir konudan da biz çok büyük scale alabildik. İşte Top Chart'a çıktı mesela 2 hafta önce. Dolayısıyla market geniş. Aklınıza ne geliyorsa yapın, deneyin, test edin. İlla ki bir şey tutacaktır gibi bir durum söz konusu.
Mertcan bir şey ekleyecek mi?
Ben şöyle bir şey ekleyeceğim. Oyun fikri bulma değil de buldurmayla ilgili bir yöntem bulduk. Kerim bir aydır askerde. Bundan sonraki teknik budur abi. 50 tane fikirle geldi. Şu an fikirden fazla bir şeyimiz yok elimizde. O yüzden bundan sonra belli sürelerde ekibi göndermeyi planlıyoruz.
Koğuşa sormuştur, oyun fikri olan var mı? <laughs> Herkes ortaya bir şey atsın.
Tabii 6 tane askeri oyun fikri geldi zaten. Yavaş yavaş hepsini yapacağız.
<laughs> Okey, süper. Benim çok ufak bir follow-up, ekstra bir sorum var aslında. Şimdi mesela bugün bir oyun denedik. İyi bir metrik vermedi. Tabii oyunu yaparken ilk başta aklımıza hani bu güzel bir fikir diye geliyor. Daha sonrasında bu çöpe atılan oyunlar, yani ilerletilmeyen oyunları, tamam şunları bir daha deneyelim diye bir sürece giriyor musunuz?
Tabii kesinlikle. Yani o oyunun tutmamış olmasının yüzlerce sebebi olabilir. Zamanı değildir. Marketin ilgisini çekmiyordur. İnsanlar işte yeniden o konuya ilgisi dönmüş olabilir. Yani mesela yine zamanlama çok kritik olduğu için bizim oyunumuza döneceğim, Football Life'a. Biz oyunu çıktığımız zaman Amerikan futbolunun işte Amerikan futbolu konusunda bir oyun. Biz oyun çıktığımız zaman işte NFL'de draft oluyordu ve İnsanların hakikaten bu konu üzerinde konuştuğu, işte trend olan bir konuydu. Dolayısıyla marketi güzel yakaladık. Ama bu oyunu 6 ay önce yapsak belki veya off season'da yapsaydık NFL'in tutmayacaktı. O yüzden zamanlama, işte sektör nereye gidiyor, bu tarz şeyleri tekrar değerlendirip zaten tüm fikirleri ve yaptığımız prototipleri biz fail olsa bile bir Trello board'da tutuyoruz. Bunların değerlerini de tutuyoruz. Zaman zaman işte ideation'lar yaparken de bu geçmiş fikirleri böyle listede tek tek gezip bunları değerlendirip değerlendiremeyeceğimizi konuşuyoruz ve herkese de tavsiye ederim.
Buna ben de bir ekleme yapayım. Aslında Kerim'in de dediği gibi oyunun fail olmasının binlerce sebebi olabilir. Tekrar denemek istediğiniz oyunda fail olma sebebinin oyunun kötü execute edilmemiş olması önemli. Yani kötü execute edilmiş, iyi olmayan bir product'ı istediğiniz zaman, istediğiniz doğru zamanda test edin. Hiçbir başarı elde edemiyorsunuz. O yüzden öncelikli bizim Ruby'de de yapmak istediğimiz oyun kalitemizin hangi oyun olursa olsun belli bir seviyenin üstünde olması önemliydi. Ki en azından oyunun güzel olduğunu, iyi yapıldığından emin olalım. Sadece markette yanlış zamanda olduğumuzu bilelim ve ona göre test edelim oyunlarımızı şeklinde yaklaştık. Biraz daha oyun fikirlerinden konuşacak olursak da eskisiyle artık yani hyper casual'ı sektörü takip etmek bence çok önemli. Trendleri takip etmek. Biz mesela bunun için aramızda şimdi Begüm var. Market Insight dediğimiz görevde çalışıyor. Tek yaptığı şey sektörü takip edip potansiyel olabilecek oyunları erken aşamada analiz edip ekibimize bildirmek. Fikir aslında sadece üretmiyoruz. Aslında başka oyunlardan her hyper casual'ın temelinde olan esinlenip belki de yeri geldiğinde iki oyunu merge edip yeni bir fikir, ürün ortaya çıkarmak oluyor. En başarılı veya da en iyi sonuç veren teknikler aslında bunlar, sıfırdan fikir üretmek yerine diğeri çok daha zor diyebilirim.
Okay, süper. Teşekkürler Mertcan. Kerim. Ahmet, üçüncü sorum sana. Ruby oyun geliştirirken geliştirme süreçleri nasıl işliyor?
Şöyle, şimdi oyun geliştirme dediğimiz süreç aslında çok böyle farklı disiplinlerin de içinde olduğu, farklı farklı ekiplerin de hani görev aldığı bir süreç. O yüzden eğer elinizde bir fikriniz varsa önce bunun için bir altyapınız olması gerekiyor. Teknik altyapınız hazırsa ve bu ekipleriniz her biri art ekibi, product ekibi, development ekibi, bunlar altyapılarını hazırladıysa, workflow'ları, pipeline'ları çok net bir şekilde, iyi bir şekilde devam ediyorsa, ilerliyorsa bundan sonra ortaya en önemli şey bir fikir bulmak gerekiyor bir sonraki aşamada. Burada da Kerim'in de bahsettiği gibi aslında çok farklı yöntemler var. Bizim buradaki ilk amacımız bir fikri bulduğumuzda bu TikTok'taki bir video da olabilir, daha sonrasında YouTube'daki bir trend olmuş bir şey de olabilir. Bu fikri bulduktan sonra ilk amacımız aslında başarılı olmaktan ziyade O fikrin tutup tutmayacağını çok net bir şekilde görmek için hani fail fast ve early dediğimiz olaya dönüyor aslında. Ne kadar çabuk bunun tutup tutmayacağını görmek. Bu noktada da bizim hızlı bir prototip geliştirmemiz gerekiyor. Bunun için bazen CPI testi, bazen de CTR testi yapıyoruz. Bazen ortada hiçbir oyun yokken bile sadece bunun bir creative videosunu hazırlayarak, yani oyuna eklemek istediğimiz core gameplay'i gösteren, sadece ekstra hiçbir meta özelliğin olmadığı, sadece core gameplay olan bir videoyu internette oyun varmış gibi yayınlayaraktan bunun ne kadar install alacağını CTR testinde görmeye çalışıyoruz. Eğer ki bu aşamayı geçerse başarılı bir şekilde bir sonraki aşama geliyor bundan sonrasında. Diyelim ki CTR testinde ve CPI testinde yeterli değerleri aldınız. Orada bir yeşil ışık yandı size ve bundan sonrasında işler biraz daha ciddiye biniyor. Artık bir product hazırlamanız gerekiyor. Yani burada da artık şunu yapmanız çok net gereklilik haline geliyor. Oyunun içine artık o oyunu indiren kişilerin retention'ı da yüksek tutması için oyunda belli bir content hazırlamanız ve koymanız gerekiyor. Bu content de genelde o oyunun core gameplay'ine katkı sağlayacak ekstra meta özellikler de olabilir. Ekstra oyuna derinlik katacak ufak bir yan mekanik de olabilir. Bunların hepsi bizim target KPI'lerimizi arttıracak şeyler oluyor. Burada artık oyuna contentimizi ekledik. Yeşil ışığı CTR ya da CPI testinden aldık. Eğer ki oyunumuz zaten hyper casual, tamamen reklam odaklı bir monetization stratejisi izliyor. Gerekli reklam networklerini entegre ettik. Bundan sonrasında da aslında soft launch noktasına geliyoruz. Bu noktada artık oyunumuz tamamen markette hazır bir şekilde gönderiliyor. Gerekli bütün Korhanlar aracılığıyla bütün reklam networklerinde akışlarımız tamamlanıyor. Bütün mediation'lar hazırlanıyor. Arka planda Product Manager, Kerim'in istediği biz ekstradan oyunda farklı noktaları test etmek için A/B testlerimizi planlıyoruz ve bunları oyuna entegre ediyoruz, implement ediyoruz. Bütün bunların hepsi soft launch aşamasında hazır olması gerekiyor. Ama soft launch demek artık oyun success haline geldi, artık bir hit var elinizde demek değil. Bu noktaya geldikten sonra bile çok fazla kill edilen oyun olabiliyor. Yani burada bir oyuna çok bağlanmamak gerekiyor. Hani eğer kill edilmesi gerekiyorsa onun kararını her ne kadar hani acı bir şey de olsa çok fazla vakit kaybetmeden bir sonraki prototipe geçebilmek için o kararı almak gerekebiliyor. Ama burada da artık her şey yolundaysa bu noktadan sonrasında Global Launch noktasına geliyoruz. Tabiri caizse Korhan'a burada muslukları açmasını söylüyoruz. Ve belli hedeflerimiz zaten her zaman hyper casual'da US önceliğimiz oluyor. Bu noktada da farklı farklı networklerde scale'e başlıyoruz. Çok kısaca bu şekilde özetlenebilir. Ama burada tabii ki asıl önemli olan nokta fikir, ekip ve altyapı olarak kısaca yine özetleyebilirim. Biraz da daha somut örnekler vermek gerekirse hani bu noktada bizim içeride teknik altyapı olarak Ruby Standard Setup dediğimiz bir sistemimiz var. Hani biz bir oyuna başladığımız noktada sadece ve sadece core gameplay'i entegre ediyoruz. Diğer her şey işte UI Manager'ından tutun, Diğer ekstra bütün oyunda meta özellikler, onlar hazır sistemler halinde geliyor ve bu şekilde biz maksimum bir hafta civarında, duruma oyuna göre, türüne göre değişebiliyor. Bir prototipi test edilebilir noktaya, marketing testine hazır hale getirebiliyoruz. Bundan sonrasında soft launch noktasında geldiğimizde de tabii ki farklı gereklilikler oluyor. Orada da Ruby Standard Setup'ın üzerine Ruby Framework dediğimiz, içinde bir sürü farklı ironSource, işte AppLovin mediation'ların olduğu, bir sürü Firebase, Game Analytics gibi, hatta şimdi Beacon da onun içine entegre oluyor. Bu tarz analitik tool'ların olduğu, işte store'da rating'i göstermek için bile her şeyin en ince detayına kadar düşünüldüğü bir framework'ümüz var. Bu altyapılarınız bu şekilde güçlü olduğunda development sürecinde sadece bir fikirle, iyi bir fikirle, tutacak bir fikirle oyunu markete göndermek kalıyor. Sonrasında zaten bir şekilde başarı geliyor.
Valla süper Ahmet, süper açıkladın. Altyapı önemli. Tabii 35 kişi ekip. Sadece herkes oyun geliştirmiyor. Mertcan, şimdi iki kişiyle başladık dedin. Malum korona sonrasında da İzmir'e bayağı bir göç de başladı. Uzaktan çalışıyor insanlar. İzmir çok mutlu değil bu konuda. Biliyoruz. Peki şu anki sen biraz üretimden sektöre kayalım. Buradaki ekosistemi nasıl değerlendiriyorsun? Bugün etraftaki şehirlerden de gelen var. Denizli'den bayağı gelen var. Yani şurada bir iki sene içerisinde sence İzmir nasıl bir noktaya gelecek?
Bence İzmir'den ziyade Türkiye ile başlamak daha önemli. Ben Ruby'den önce de online Kafa Topu 1 ve 2'nin yazılımlarını yapmıştım. Masomo'da çalışıyordum. Benim olduğum o zamanlarda İzmir'de bildiğimiz tek oyun şirketi aslında Masomo'ydu. Şimdi çıkıp baktığınızda aslında İzmir'de en az 4-5 tane sayabileceğimiz başarılı işler yapmış oyun şirketi var. Bunu Türkiye genelinde düşündüğümüz zaman müthiş şirketler var. Biz Rolik'le beraber, Rolik'in ilk kurulduğunda ilk çıkardığı oyun bizim de Pixel Shot'tı. Onlarla güzel bir anlaşma yapmıştık. O günlerde düşünün, Rolik'in 4-5 kişilik olduğu şirket şimdi belki de Türkiye'nin her yerinde çalıştığı şirketler var. Aynı şekilde Alictus dediğimiz onlar da bir anda parlayıp çok büyük işler yapan şirketler. Ve bu şirketlerin etrafında da onlardan belki de ayrılan ekiplerin kurduğu veya onların başarısına özenen veya özenen yani olumsuz anlamda değil tabii ki de şirketler oluştu ve bunlar çok başarılı işler yapabiliyorlar şu anda. İzmir'le beraber Türkiye'nin her yerinde oyun şirketi arttı. Ben Rovio'yla da beraber olduğum için hani çok fazla yurt dışındaki şirketlerle görüşüyorum. Şu anda Türkiye dünyanın hyper casual anlamında aslında öncelikli olarak ama casual tarafta da yine artış var. Dünyanın gözünü diktiği bir gem olarak söylüyorlar Türkiye'yi. Şu anda inanılmaz bir ilgi var Türkiye'ye karşı. Zaten bunların hepsinin sonucunda acquisition'larla görebiliyoruz. Ben Türkiye'de bu işin daha da iyiye gideceğini düşünüyorum. Biraz daha şirketler olarak belki de konsolidasyon olacak. Biraz daha bazı şirketler büyük balıklar küçükleri alacak ama bizim buradaki talentlarımız, game developerlarımızın sayısı, marketingle uğraşan, data analistle uğraşan arkadaşlarımızın sayısı gitgide artacak. Tek korkumuz bu arkadaşları yurt dışına kaybetmek. Onunla da aslında şu anda herhangi bir yapabileceğimiz engelimiz yok. Remote'la belki biraz daha onun önüne geçebiliriz. Ama ben Türkiye'de ve İzmir'de oyun sektörünün çok daha büyük noktalara geleceğini düşünüyorum. Biz de İzmir özelinde bunun büyümesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yapmak da istiyoruz. O yüzden mutluyum. Belki aslında bizim de ufacık bir payımız varsa bunda, ilk hyper casual oyunu çıkaran şirketlerden biri olarak bunun gururunu yaşıyoruz diyebilirim.
Okey, süper. Tekrardan tebrik ediyorum tüm ekibi. Arkadaşlar, soruları alalım. Hem online YouTube'dan ve LinkedIn'den izleyenler var. Biraz geç gelecek oraya. O yüzden şimdi sormak isteyen varsa arkada Serkan da bir soru var. Alalım onu.
Gelmiyor.
Geliyor mu şu an?
Evet.
Herkese selamlar. Serkan ben Helikanon'dan. Gaziantep'ten katılıyorum buraya. Sorum şeyle ilgili, hani sizin store hesaplarınıza baktığımda açık değil Türkiye'ye. Yakın zamanda yine kontrol ettim. Bunun sebebini merak ediyorum. Hani biraz tahminim var ama.
Banlandık.
<laughs> Hadi canım. <laughs> Bu kadarını beklemiyordum açıkçası.
Yok yok. Evet. Türkiye'de oyunlar neden yok diye soruyorsun, değil mi?
Yani aktif değil hesabınız.
Evet.
İndiremiyoruz yani.
Ben cevap vereyim buna. Türkiye'de aslında vergisel anlamda bazı konular var. Bu konuların hani çok aslında gri alanlar. Biz o gri alanlarda bulunmamak için aslında en garanti yöntemleri seçiyoruz. Türkiye'de bir oyun yayınladığınızda, marketing yaptığınızda ve Türkiye'de kullanıcılardan gelir elde ettiğinizde KDV, stopaj, KDV 2 gibi konular ortaya çıkıyor ve bunları ayrıştırmanız gerekiyor. Türkiye ve yurt dışı diye. Bu bizim için operasyonel bir yüktü. Oyunlarımızda ad revenue driven olduğu için Türkiye'deki geliri bu operasyona değer görmedik aslında. Tabii şöyle de bir durum var. Biz o kararı aldığımızda 15 kişilik bir ekiptik ve Top Chart'ta Amerika'da ikinci, üçüncü sırada aynı anda oyunumuz vardı.
Evet.
Hani yoğunluğu düşünebilirsin. Hatta CFO'muzu bile Rovio satışı esnasında aldık. Yani öyle bir dönemden geçtik. Çok hızlı bir büyüme döneminde. O yüzden o gri alanlardan uzak durmak, operasyonu biraz azaltmak için bütün oyunlarımızı kaldırmıştık. Ama yakında yeniden gelebiliriz Türkiye'ye.
İnşallah bekliyoruz.
Sağ ol.
Ben de diyorum bizimkiler bir yıldız verir diye Hunter Assassin şeyde yok diye ama tamam, başkaymış sebep.
Yok yok.
Okey. Var mı başka soru? Şurada bir soru var. Tamam. Ha.
One. Okay. Can I ask the question in English? Because I don't know
Yes.
Of course.
that much good Turkish. Okay. So I'm coming from Istanbul. Okay, I'm coming away. So thank you.
Welcome.
From a background of game design department, I've seen hypercasual growing like for like 4 years, last 4 years, and mainly I see that ideas are coming to a point where like there is like similar games coming on. So will they be in an early future an absolute point where there not be like any good developed ideas for hypercasual, or you think there is enough stage again to grow like better ideas and like go like in a different genres, or like it's just gonna stop at some point?
Kerim, would you like to take this one?
Yeah, sure.
Thank you.
Yeah. I think the question kind of relates to, will the human creativity ever stop? Because every game we do, and when you look at the hyper-casual year over year, like the games that we're making is so different from the ones that we were making in 2018. And almost like every 6 months or something, the hyper-casual games just change and they actually evolve and transform. So I think as long as there's a market, as long as people are playing games on their mobile phones, we're going to transform these games, whether we call it hyper-casual or hybrid casual, it doesn't really matter. Someone will always be creative enough to find games that are actually fun, and then people will obviously want to play it.
Yeah, it has been 4 years that I started in this industry, and every year I hear that hyper casual is dying. So I never believe it because it means that people are dying.
<laughs>
As soon as we are live, we will play hyper casual games. But as he said, it's evolving and changing. We need to adapt it.
Alright. Any other questions? Başka soru var mı? Burada bir tane daha var.
Koş Yağız, koş.
Lounge müziği aynen.
Hadi biraz.
<laughs>
Bir publisher'la çalışan bir stüdyo self-publish'e geçmeli mi? Geçmeliyse nasıl bir yol izlemeli? Çünkü UA bilmiyoruz.
Müthiş soru abi. Tam bizlik. Gerçekten yani çünkü oradan geliyoruz. Burada aslında sunumda da bahsedecektim, atladım. Tenjin de aramızda. Benim self-publishing'e geçiş hikayem birazcık şöyle, orayı da anlatayım çünkü tatlı bir hikayesi var. Biz oyun geliştiren bir şirkettik ve Alper ekibimizde yazılım, stajyer yazılımcı, Kerim stajyer yazılımcı, ben varım, birkaç arkadaş daha development'tayız. Dedik ki self-publish yapalım.
Ama hiçbir bilgimiz yok. Kerim, sen user acquisition öğrenmeye başla. Alper, sen monetization öğrenmeye başla. Ben de bir Tenjin'le konuşayım, bir şeyler deneyelim en azından diye girdik. Sonra şunu öğrendik. Aslında bütün know-how konuştuğunuz account manager'lardan geliyor. Onlardan know-how'ı toplayabiliyorsunuz. Sonra biz uzun bir süre bütün reklam networkleriyle, bütün MMP'lerle beraber konuşmaya başladık. Çevremizde bildiğimiz herkese bilgi toplamaya başladık. Sonrasında da riski aslında tek başımıza almak yerine Rollic'le beraber aldık. Oradaki anlaşmamız şuydu. Rollic yeni kuruldu. Bir referansa ihtiyacı var. Biz de marketing yapmak istiyoruz, risk almak istemiyoruz. Orada birlikte onlarla beraber çalıştık. Marketingi beraber yaptık. Oradan da know-how'ı alınca aslında kendimiz ufak bir oyunda denemelere başladık. Bizim oradaki mottomuz şuydu. Biz şirketi kurduğumuz ilk günden itibaren self-publisher'lığa bir türlü dönmeliyiz diye gidiyorduk. Ve şu anki stüdyoların hani o şeyini, tutkusunu anlıyorum ama bizim yaptığımız durumda biz yaklaşık 6 tane oyunu 6 farklı publisher'la yayınlayıp sonra self-publishing'e geçmiştik. Yani birazcık orada o challenge'ları önce stüdyo tarafında olayı çözüp diğer tarafa adım atmıştık. Biraz doğru zamanda yapmak ve doğru ekiple yapmak çok önemli. O yüzden bilmiyorum tam sorunun cevabı oldu mu ama <laughs> yani self-publishing'e geçmek isteyen stüdyolar için öncelikle stüdyo tarafını oturtmak, sonrasında birikimle beraber riski paylaşabileceği paydaşlar bulup daha sonra o tarafa yönelmek mantıklı olabilir. Ama bence bir şirkete değer yaratan şey self-publishing'tir diye düşünüyorum ben. Stüdyo tarafı bir yerde oturduktan sonra self-publishing'e geçirmesi şirketi 2-3 katına çıkaran bir harekettir. Ama bir yandan da iş yoğunluğu olarak da aynı şekilde belki de 3 kat değil 4 kat zorlaştıran bir şey. Ben ilk girdiğimde işte Alper, Kerim, biz birlikte girmiştik o marketing tarafına. Okyanusu atmışız kendimizi. Sonradan öğrendikçe gördük. Yani bilmediğimiz milyonlarca alan varmış. Çok büyük riskler almışız. Ama iyi ki de almışız ve doğru zamanda almışız diyoruz. Özetle böyle.
Okay. We're running out of time. Ruby has a really big team. Guys, you can ask the questions. Thank you once again.
Thank you so much.
Cheers.